Atalarımdan ve şu anki yaşam deneyimimde başkalarına ait olan zamanla elde edilmiş tüm olumsuz molekülleri iade etmeye niyet ediyorum. Bu zengin bir evren ve burada hepimize yetecek bolluk var. Bolluk ve zenginlik içinde yaşamak benim en doğal hakkım. Maddi ve manevi zenginliğim her geçen gün artıyor ve para bana bildiğim, bilmediğim tüm yollardan bol bol katlanarak geliyor. Para benim dostum. Ben parayı seviyorum. Para da beni çok seviyor. Ben bir para mıknatısıyım. Para kanallarımı açıyorum. Hayatın her alanında bolluğu kendime çekiyorum. Para bana helal yollardan ve kolaylıkla katlanarak geliyor. Ekonomik koşullarım her gün gelişiyor, çoğalıyor. Tüm arzularımı gerçekleştirmek için yeteri kadar zamanım, enerjim ve tabii ki param var. Ben hayal edebildiğimden çok daha fazla mutluluk, sevgi ve paranın hayatıma girmesine izin veriyorum. Harcadığım her para bana katlanarak geri dönüyor. Huzurlu, dengeli ve güven doluyum. Sakin ve rahatım. Hayatımın akışına güveniyorum. Kendime güveniyorum. Zenginliği hak ettiğimin farkındayım. Şükürler olsun. Bolluk bilincindeyim. Evrende her şey herkese yetecek kadar var. Benim de payıma zenginlik düşüyor. Şükürler olsun. Artık farkındayım. Ve öyledir. Teşekkürler. Şükürler olsun Rabbime. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Öyledir ve öyle de oldu. Teşekkürler.